Sanırım dengesi olup sürebildiğim tek şey de bisiklet bu arada. Değilmiş.
Kıbrıs'ın en çok hoşuma giden yeri benim Mağusa oldu. Güne şöyle bir manzarada kruvasan yiyerek başladım. Aşırı güzel değil mi? Bir de her şey hellimli olduğu için hellimli börek falan denemek istedim. Bildiğiniz pişi. Ama ben sanırım hellim sevmiyormuşum arkadaşlar. Onu anladım. Biraz zorladım ama ı-ı, sevmiyormuşum. Buranın yapımı tam on dört yıl sürmüş. İlk katedral olarak yapılıyor. Sonrasında Osmanlı döneminde camiye çevrilmiş bir yapı. Bu tarihi sokaklardan geze geze Kapalı Maraş'a gittik. Ama ben buralarda gezerken sadece şeyi düşündüm. Acaba buralarda çekim nasıl olur? Nerede güzel çekim yapılır? Sadece bunları düşünerek gezdim. Bir de tabii nerede kedi bulursam bir dost severek gezdim. Ve benim en çok eğlendiğim yer Kapalı Maraş. Burada girişte bisiklet veya scooter tarzı araçları da kiralayabilirsiniz. Yürüyerek de gezebilirsiniz ama birazcık büyük bir alan. Biz bisiklet tercih ettik. Bence en eğlencelisi de bisiklet bu arada. Birazcık sıra bekliyorsunuz ama hemen geldi.
Biliyorsunuz
Biliyorsunuz ki burası dünyanın en gözde tatil merkezlerinden birisiymiş. Şimdi ise hayalet şehir.
Ama geldiğinizde sahilinde hala denize girebiliyorsunuz.
En çok istediğim şeylerden bir tanesi de Karpaz eşeklerin yanına gitmekti ama biz yetişemedik. Tek üzüldüğüm nokta da bu oldu zaten. Konakladığım oteli de buraya etiketleyeceğim. Gerçekten çok temiz ve çok güzel bir otelde. Kesinlikle gitmek isteyenlere tavsiyemdir. Buradaki en büyük pişmanlığım üçüncü günü Lefkoşa'da kalmaktı. Otel berbattı. Gerçek anlamda berbattı. Tek güzel yanı bu pideydi gerçekten. Önerdikleri kadar varmış. Çok lezzetliydi. Onun harici hellimli şeyleri yine sevmedim ve Lefkoşa'da gerçekten gezecek hiçbir yer yok. Büyük han falan var. Orası da bizim Eskişehir Odun Pazarı'na benziyor. O yüzden ben Lefkoşa'da yapacak hiçbir şey bulamadım ve burayı hiç sevmedim gerçekten. Görüyorsunuz Büyük Han'ı da çekmişim. Öğrenciler geziyor falan. Okul gezisi bir şeyler var. Sevmedim burayı.
Yine zamansız gelen dans perilerimle artık dönüş vakti. Bir sonraki Kıbrıs seyahati için gerçekten önerileriniz varsa dinleyeceğim bu sefer. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.